علاه قفلتي الباب؟
اه معلش. ما تقفليش الباب. بصي بصي الدرجة. اهو بصي السلم ده، بصي ما فين، بصي واحنا كنا قاعدين هنا ده.
Ayıp ya. Ayıp, ayıp, ayıp.
O şeye tekmeyle
Küfür konuşma. Küfür konuşma.
Allah Ya pislik.
Küfür konuşma. Fışi fışi.
Benimle düzgün Benimle düzgün konuş.
Sen insan değilsin. Sen burada bir dairede oturuyorsun diye burada 9 daireyi rahatsız edemezsin.
Beyefendi, benim kızlar ne sebep pislik su attı?
Sen kendi adına konuş.
Edemezsin.
Benim kızsa ne sebep var?
Sen kendi adına konuş.
Ben kendi adıma konuşuyorum.
Benim kızlar su attı.
Sen su
O hayvan mı sen? O kız
O küfür etmedi. Hiçbir zaman etmedi.
Yalan konuşma.
Ben çünkü etmedim, bana iftira atıyorsun.
Görüntü var.
Yalan konuşma.
Sen yalan konuşma.
Ben hiç
Sen belli belli.
Sen bana bile iftira atıyorsun. Ben küfür sana etmedim.
Sen bana iftira atıyorsun.
Küfür ettin diyorsun.
Ediyorsun.
İnsan var çocuk su pislik su atmıyor. İnsan var pislik su atmıyor.
3'e kadar zıplıyorsunuz üstümde. 3'e kadar.
O 30 kat çocuk var.
İnsanım değil mi?
30 kat çocuk var.
Sen televizyonun kapalı, ışığın kapalı.
Ne yaptın? Ben bir kere şikayet yaptım.
Sana ne?
Dinle böyle oldu mu dinle.
Ben filmimi de izliyorum.
Dinle oldu mu dinle sen.
Bulaşık
Sen hep karşı şikayet, yukarı şikayet, aşağı şikayet ya.
Ben geleceğim oturacağım, ne yapacaksın? Ne yapacaksın ben gelince?
Sen gelince mi?
Evet.
Beni rahatsız etmeye hakkın yok.
Sence beni etmeye hakkın yok.
Ben alttayım. Seni
Sen git böyle otur.
Sen burada tek bir dairenden sorumlusun, tamam mı? Aşağıda, orası, orası, orası seni ilgilendirmez.
Abla.
Bina.
Konuşma, kendi adına konuş.
Burası bina.
O yüzden
Gecekondu değil.
Abla bir dakika bir dakika. Çocukların üzerine neden pis tuvalet suyu döktünüz?
Ben dökmedim.
Nasıl siz dökmediniz?
Ben dökmedim.
Şeytanlar döktü değil mi? Şeytanlar döktü.
Ben dökmedim.
Gürültü yapıyor diye su mu atmış?
Ben gürültüde dün 2 gün önce de ben attım. Ama her gün bu benim küfür siliyorsun, hakaret siliyorsun, bana garanti videoda çekiyorsun. Vermiş, bilmiyorum ki bu çocuklara kokuyor pislik su attım yani. Kokuyor süs yani.
Pis su mu atmış çocuklar?
Bir su kokuyor var yani. Bilmiyorum ki niye hangi var da.
Gürültü oluyor diye mi evde? Saat kaçtı o gürültü saat?
Yani belki saat 7 falan yani.
Akşam.
Akşam.
Akşam 7 saat.
Aha. Ondan sonra 2 gün önce de çocuklar sokakta oynama yapıyorsun. Saat 2,5 falan tekrar da aynı ama kapının duran yerinde.
Şimdi Mahmut yaklaşık olarak 1,5 yıldır bu binada oturuyor.
Hı hı. Evet.
Alt komşusundan şikayetçi.
Hı hı.
Şikayeti ise şu. Tabiri caizse yaprak kımıldasa hanımefendi polis çağırıyor.
Hı hı. Anladım.
Şikayet kaydı açtırıyor. Terliklerini kapılarını açıp dışarıya bıraksalar bunun sesine bile rahatsız oluyor. Normal gün içerisinde dairedeki yürüme seslerinden aynı şekilde rahatsız oluyor. Yani ciddi problemler ortaya çıkartıyor. Geçtiğimiz günlerde bu 2 gün içerisinde olan bir olay.
Hı hı.
Mahmut'un çocuklarının, küçük çocuklarının üzerine pis lağım suyu dökmüş. Artık klozet suyu mu, tuvalet suyu mu bilemiyorum. Ondan öncesinde de
Bu apartmanda başka komşular da şikayetçi mi? Taşınanlar falan olmuş.
yani yaklaşık olarak 3
Suriyeliler taşındı burada, sebep bu kadınlar.
Hı hı.
tane hane maliki, hane sahibi hanımefendiden şikayetçi olduğu için, yani zorbalıklarına maruz kaldıkları için
Evet. Gel Mahmut yani.
Üç hafta önce de Suriyeliler sebep o bıraktı yani o daireler.
dairelerini bırakıp gitmişler. Ve aynı şekilde bir iki tane de kiracı bu problemlerden dolayı evlerini bırakıp gitmişler.
Benim şahidim de var.
Şimdi kiracısının da problem olmuş.
Aha, Allah için konuşsun. Bak. Gel. Gel. Bu adam bana nasıl hakaret etti? Allah için konuşsun.
Biz de geliyoruz. Ben şikayetçiyim. Biz de geliyoruz.
Ben şikayetçiyim. Ben şikayetçiyim.
Tamam gel. Sen gel.
Ben şikayetçiyim. Her gün kapımı bak.